Evet arkadaşlar, bugün cinli mekana gireceğiz. Yanımda Fırat var. Bakın Fırat burada.
Evet arkadaşlar, cinli mekanın yanına molotof atacağız elinde gördüğünüz molotofla.
Evet, burada da Tuna var, Tuna. Biz şimdi cinli mekanın içinden geçeceğiz.
100 lira mı gizemli kutu mu? Gizemli kutu mu?
100 lira mı gizemli kutu mu? Sen mi soruyorsun bana?
Evet.
Gizemli kutu. <laughs> Bana <laughs> giriyor.
Gizemli kutudan omurga çıktı.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Oğlum bu soba borusu. Aga ben şahsen bunun üstüne otururum.
Oh my god.
Oo, bakın arkadaşlar ne diyor, ne diyor. Bakın. <laughs> Bakın, bakın. Evet arkadaşlar, bir rivayete göre burası Sagopa Kajmer'in eviymiş.
Evet arkadaşlar, Sagopa Kafkif'in evindeyiz.
Evet, işte görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi komik olsun diye izleyin diye buraya atlayacağım. İzleyin.
<laughs> Kafama çarptı.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ne oldu lan?
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir rivayete göre Taret burada. Arkadaşlar geliyor, Taret geliyor.
Oh my heart Roblox.
Lan geliyor lan.
Arkadaşlar geliyor, Taret geliyor şu anda arkamda. Çekil çekil. Arkadaşlar bu Taret.
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 18 milyon takipçim var. Amına kodum.
Arkadaşlar Tuna'nın içinden geçtiler.
Evet arkadaşlar, infaz video çektiler Tuna Yıldız'ın üstüne.
Şimdi eve dönüyoruz. <laughs> Oğlum yaratık çıktı buradan.
Nasıl amına koyayım?
Lan kaç.
Oğlum sikeyim.
Arkadaşlar bir şey oluyor. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Evet.